Sayın Cumhurbaşkanımız sağ olsun, diyalog yolu her zaman açık, zaman zaman görüşmelerimiz oluyordu. Ben de bir topluca yaptığımız çalışmaları kendisine arz etmek istedim. Yaklaşık bir 20 gün önce görüşmüştük yine. Dedi, talimat verdi, bir başkanımıza randevu verin, gelsin bir anlatsın diye. İşte önceki akşam da randevu verdiler Çankaya Köşkü'nde. Kendisine yapmış olduğumuz tüm faaliyetlerle ilgili hem kentsel dönüşüm çalışmalarımız, hem yapmış olduğumuz konut çalışmaları, iş yeri, yaptığımız sanayi sitesi, park çalışmalarımız, kentsel dönüşüm dışında restorasyon çalışmalarımız, gençlik projelerimiz, eğitime yapmış olduğumuz yatırımlar, sosyal projelerimiz ve bu Avrupa Şampiyonlar Ligi hakkında da kendisine bilgi verdik. Yeni yapacağımız projeler var. Yapılan cami inşaatımızla ilgili bilgi verdik. Köprülü kavşak şu anda yapıyoruz. Bunun bilgisini verdim. Yeni yapacağımız 40 bin metrekare bir kütüphane inşaatımız olacak. Hemen bunun karşısında. O da bir iki ay içerisinde ihalesi yapılacak. Tüm bunların bilgilerini verdim. Kendisi de çok memnun oldu. Hepsini tek tek dinledi, inceledi, sorular sordu, cevapladık. Güzel oldu ve ayrıca açılışlarımız için kendisini Gaziantep'e davet ettim. Kendisi de talimat verdi. Dedi ki pandemiden dolayı gezilere ara vermiştik. İlk programa Gaziantep'in eklenmesi konusunda talimatını verdi. İnşallah ilk programı Gaziantep'e gelecek ve şu anda açılışı hazır olan, başta burası Kongre ve Sanat Merkezimiz olmak üzere diğer açılışlarımızı da gerçekleştirecek. Ben kendisine de çok teşekkür ediyorum. Gaziantep'e ayrı bir ilgi duyuyor. Çalışmalarımızı da yakından takip ediyor. Biliyorsunuz daha önce de tablet konusunda yapmış olduğumuz çalışmayı konuşmasında da ifade etti. Tarıma vermiş olduğumuz destekleri anlattım. O da çok hoşuna gitti. Ekil alanlarımız 80 bin dekardan verdiğimiz desteklerle 300 bin dekara çıktı. Yani %300'ün üzerinde bir artış. Bunlar güzel çalışmalar. Ayrıca şimdi çalışmaların çeşitliliği ve büyüklüğü rakamları da söyleyince şöyle bir soru sordu. Dedi, başkan bu kadar parayı nereden buluyorsun? Tabii onun da dikkatini çekti. Biz de gerekeni söyledik. Allah razı olsun. Güzel bir görüşme oldu. İnşallah Gaziantep'imiz adına. Ayrıca da bizim hayalimizde bir projemiz daha var. Yapmış olduğumuz sosyal konutlardan, yetimler için yaptığımız konutlardan da bahsettim. Kendisi de çok heyecanlandı. Ayrıca kafamda benim bir 10.000 konut yapma projem var. Bunu da buradan bu vesileyle açıklamış olayım. Onu da Sayın Cumhurbaşkanımıza arz ettim. İnşallah yakında onunla ilgili de bir gelişme olacak. 2 yıl içerisinde 10 bin sosyal konutu yapıp vatandaşlarımıza 2023'e kadar teslim etmeyi hedefliyoruz.